7. sınıf yüzde problemiyle yine karşınızdayız. 120 sayısına %25 azaltılmış hali bu sayının kaç ile çarpımına eşittir sorumuz. Şimdi biz her zaman sayımızın tamamını %100 ile gösteriyoruz. Sayımızı %25 azalttığımızda sayımızın aslında %75'ini bulmak istiyoruz demektir. Şöyle orantımızı kurarsak sayımızın tamamı yani %100'ü A olsun. Sayımız bu. A. %75'ini hesaplamaya çalışıyoruz. Nedir? Ne yapacağız? Hesaplama yaparken yüzdemiz azaldığı için sayımız da azalır. İlişkimiz doğru orantıdır. Oklarımızı yerleştirirsek istenen miktarı bulmak için 100 ile x'i çarpıyoruz. Şöyle 100 ile x'i çarpıyoruz. Sayımızla da 75'i çarparız. Sayımızla da 75'i çarparız. Şimdi bizden istenen sayıyı bulmak için ne yaparsınız? Her iki tarafı 100'e bölüyorum. İstenen sayımızı bulmak için aslında ne yapmış olduk? Bize verilen sayıyla 75'i çarpıp 100'e bölmüş oluyoruz. Bu durumda biz sayımızı ne yaptık? 75 bölü 100 ile çarptık. Yani sayımızı 75 bölü 100 ile çarparız. Şimdi seçeneklerimize baktığımız zaman 75 bölü 100'ü ifade edecek seçeneğimiz tabii ki 0 tam %75'tir. 75 bölü 100, 75 bölü 100, 0 tam %75 yani B şıkkı.